Arkadaşlar, malum bir süreçten geçiyoruz. Cumhuriyet tarihinin en ağır felaketiyle ülke olarak karşı karşıyayız. Her iki senede, üç senede bir yaşadığımız felaketler ya da sosyal olaylardan sonra bu olay tabii hepimizi üzdü. Benim bir tanıdığımın akrabasının bugün maalesef cansız bedenlerini çıkarmışlar. Ee, yani vatandaşlarımızı kaybediyoruz. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Üzgünüz. Ama karınca kararınca biz de elimizden geldiğince ne yapabiliriz diye bugün düşündüm ben. Ve şöyle bir şey geldi benim aklıma. Arkadaşlar, Emrah Çıldır arkadaşımızın çizdiği bir deliler kapağı var. Bunu ben kendime almıştım. Bir de elimde e, Ankara'da bir kitapçıda verdiğim tantolardan ton, tanto efsane hikayeler kaldı. Bu ikisini arkadaşlar ben açık arttırmaya çıkardım bugün. Bu kitaplar satıldıktan sonra gelen para, yani şöyle olacak. Sağ yarın saat gece on ikiye kadar devam edecek bu iki çizgi romanın. İmzalı çizgi roman olacak bunlar. Bu iki çizgi romanın ee, şeyi e, açık arttırması saat on ikiye kadar sürecek. Ve saat on ikide en yüksek peyi veren arkadaşımız bu iki çizgi romana sahip olacak. Ödemesini de Ahbap, Ahbap'a yapıp makbuzunu bana gönderince e, sosyal medya üzerinden ben de kendisine bu kitapları kargolayacağım arkadaşlar. E, sadece şu ana kadar üç pey geldi. Tamberk kardeşimden, e, Maşet İst ve e, Afecanekis'ten e, pey geldi. Sizden ricam ve isteğim arkadaşlar, bu videoyu ve benim hikayemdeki e, gönderileri paylaşmanız. Ne kadar çok kişi duyarsa bu kitapların e, peyi o kadar yükselir açık arttırmada ve biz o parayı depremde mağdur olmuş insanlara göndeririz arkadaşlar. Zor bir süreç, gerçekten zor bir süreç. Dediğim gibi e, konuşmanın başında tüm Cumhuriyet tarihinin, Türkiye tarihinin en zor günlerinden geçiyoruz arkadaşlar. En büyük felaketi yaşadık. Yani felaketler arasında hani yarıştırma yapılmaz en büyük bu, en büyük bu diye ama yani on şehirden bahsediliyor arkadaşlar. Maalesef bizim de elimizden gelen sadece şu anlık bu. Çünkü hani kalkıp gitsek de biz hani Hatay'a, işte İskenderun'a, Kahramanmaraş'a, Malatya'ya elimizden gelecek maalesef hiçbir şey yok arkadaşlar. Böyle gönderilerle görüyorum Twitter'da ve Instagram'da, geldim ama boş, hani hiçbir şey yapamıyorum diye.
Dediğim gibi e, sizden bir isteğim var. Beni takip eden arkadaşlar, bu hikayeyi ve bu gönderiyi paylaşırsanız çok mutlu olurum. Tabii e, bu pay vermek için bana özelden mesaj göndermeyin arkadaşlar. E, gönderinin altına, en son paylaştığım gönderinin altına arkadaşlar pay verin. Şu an üç yüz lirada. Yarın akşam on ikiye kadar dediğim gibi e, pay bekleyeceğiz ve ondan sonra A F A'da kaç para tutarsa, şu anki payler ne kadar tutarsa en yüksek miktar çıktığı zaman e, pay'i veren arkadaşımız, en yüksek pay'i veren arkadaşımız ah, ah baba bağışını yapacak ve kitapları biz ona göndereceğiz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu videoyu paylaşmanız en büyük isteğim sizden.